Aferin aşkım.
Bak.
Aynısı mı oldu şimdi?
Yeşil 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 yeşil.
Hadi yap bakalım.
Tamam, bunu da yeşil.
Hadi aynısını yap bakalım. Aferin oğlum. Başka?
Bu?
Hayır, en alttaki o.
Bu mu?
Şu oğlum, şu. Şu. Evet, en köşedekiler sadece.
Bu mu?
Evet aşkım.
Anne bana dedi.
Aferin Ayaz. Çok güzel yapıyorsun. Yap şimdi, seni de çekeceğim. <laughs> Hayır hayır. Aras hayır. Hayır. Aras hayır hayır.
Hah.
Hayır oğlum, bak burada hayır. Tamam, şunu yap, şu köşedeki.
Bunda hayır. Özür dilerim annem.
Tamam aşkım, şunu yap.
Bunu mu?
Bir şey olmaz. Karıştırdın mı? Aynısını yapacaktık ya. Bir de şu köşedekini yapacağız. Yeşil sonra kırmızı.
He?
Tamam, şimdi kırmızı.
Kırmızı sıra.
Evet oğlum. Dört tane de kırmızı yap.
Bu mu?
Evet. Gördün mü?
Evet ama yamura koyuyoruz.
Bebeğimsin. Bakalım Aras.
Anne buradan mı? Ben de istiyorum.
Tamam dur, abin bitirsin oğlum. Sen gel kendi kağıdını yaz gel. Gel şu tarafa. Bak senin kağıdın bu tarafta. Islanmış mı saçların?
Tuvalete gitti, ıslandı.
Bir şey olmaz.
Tuvalete gitti.
Tamam, bitirdin mi?
Bitirdim.
Bravo. Aynısını yaptı. Çak oğlum.
Aynısı aynısı aynısı. Dedim.